Evet, sevgili çiçek severler, herkese günaydın. Mine'nin Çiçek Dünyası ve evine tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün anneme sardunyalardan bir aranjman yapacağım. Sardunyanın dikimini size de göstermiş olacağım bu arada. Bilmeyenler için. Bilenlere sıkıntı yok ama bilmeyenler, yeni yeni çiçek severler var aramızda. Öğrenmek istiyorlar, bilmek istiyorlar. Ben bu sene bu sardunyamı gördüğünüz gibi dallamadım. Şimdi oradan bir tane alacağım. Çok kolay. Gördüğünüz gibi şu dalı alacağım. Hadi bismillah. Evet. Bir elle telefonu tutup diğer elle çekim yapmak zor. Çünkü sabah daha erken saatler. Bir de bunu. İki. İki tane yavru ağzı. Bir tane de şu pembeden alalım. Şu güzel pembeden. Anneciğime dikeyim. Annem çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli. Belki de ben bu sevgimi annemden aldım, bu çiçek sevgimi. Arkadaşlar, bunda karar veremiyorum hangisini koparsam diye. Şurada bir tane var. Güzel, bol tomurcuklu. Onu alayım. Şuradan. Onu da aldık. Evet. Onu da oraya yerleştirelim. Ne yapalım? Bir tane de şu beyazdan mı alalım? Bir tane de şu beyazdan. Evet, bu da güzel. Şuradan. Bir de oradan koparttık. Şimdi şöyle yavaşça bir yere çömeleyim. Ben saksımı topraktan doldurdum. Ama toprak doldurmadan önce ne yaptım biliyor musunuz? Yarıya kadar toprak koydum. Yarısında soyulmuş meyve kabuklarım ve yumurta kabuğum var. Gübre olması için. Şöyle tahta kaşık yardımıyla çiçeklerimizin yuvalarını açtık. Hadi bismillah. Bir tanesini yerleştirdik. Evet. Beyazımızı da yerleştirelim. Evet.
Pembeden bir tane daha var. Onu da şu açtığımız yere yerleştirelim. Bu da fuşyamız. Onu da şöyle şuraya yerleştirelim. Gördüğünüz gibi sardunya dikmek çok basit. Suda köklendirmenize gerek yok. Tutması da kolay. Bu ay sardunyanın dikim zamanı. Arkadaşlar, sardunya için şöyle bir şey deniliyor, biliyor musunuz? Ben de yeni öğrendim. Stres atmaya birebirmiş, gerginliğe birebirmiş, insana huzur veriyormuş. Demek ki o zaman herkesin evinde, balkonunda olması gerekiyor. Şu an çiçeğimizi diktik. Bilgimizi de aldık. Gördüğünüz gibi. Evet. Oh. Şimdi can suyumuzu da verelim. Can suyumuzu da verelim. Çiçeğim ben köye gidene kadar hazır olsun, tutsun. Anneme götüreceğim. Sizler de şahitsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kadar basit. Size lazım olan toprak, saksı. Eğer sardunyanız yoksa sardunyanız olan bir arkadaşınızdan böyle birkaç tane dal alıp siz de aranjman yapabilirsiniz. Çok çabuk tutar. Çünkü bu ay onun ayı. Tamam mı arkadaşlar? Hadi şimdilik hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet.